Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Binance nihayet yeni bir launchpad açıkladı. Çok önemli, piyasa böyle birazcık da pozitifken, güzel kazançlar varken Arbitrum'da böyle bir airdrop açıkladı ve bunun üstüne ne güzel Binance'de bir launchpad açıkladı. E, Telegram kanalımda iki gün önceki ses kaydında aslında demiştim Binance'den bir launchpad beklediğimi. Cuk oturdu. Bu B N B fiyatına da net gelebilir. B N B fiyatı nerelere gelebilir? Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Bir B N B ile kaç Space I D alabilirsiniz? Bundan bahsedeceğiz. Space I D kaç x yapar? yirmi x, otuz x, elli x, yüz x yapabilir mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Space I D'yi ön satışta alamadınız. Ne zaman fiyat yataya gelirse alınabilir? Bundan bahsedeceğiz ki diğer, e, Binance Launchpad'lerinde biliyorsunuz ki güzel böyle fiyat yataya oturduktan sonra alımlar yapıldığında güzel kazançlar elde etmiştik. Bütün bunlara bu videoda bahsedeceğiz. Aynı zamanda Space I D projesinden de kısa bahsedeceğiz. Oradan da bir kazanç kapısı olabilir mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve bu tarz içeriklerin devamı için de kanala abone olmanızı rica edeceğim. E, aynı zamanda videoyu da beğeniniz. Dediğim gibi Hook'ta da güzel kazançlar elde etmiştik. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayınız. Space I D projesi aslında bir domain isim sağlayıcısı ve birçok firma ile de entegrasyonu olan, dediğim gibi zaten Binance destekli bir proje. Zamanında on dokuz binden fazla zaten domain satmışlar. Şimdi ayrıca buna değinebiliriz. Ben de yeni incelediğim için buna bu videoda değinmeyeceğim. Ancak beta sürümde ve domainler de incelenebilir. Buradan bir kar elde edilebilir mi? Domainlerin fiyatları nedir? Bunu ayrıca değiniriz. E, arayüz olarak güzel duruyor. İş ortaklıkları olarak güzel duruyor. Onun dışında şey kısmı da güzel. Ben ucuza satıldığını, seed aşamasında böyle ucuza satan bir, e, ön satış platformu görmedim. Bu da güzel. Binance Labs, e, bir, e, yatırım yapmış. E, Polygon Chain Capital ve D A O beş, e, bir liderlik etmişler. Bunun dışında bir sıkıntı yok. Total olarak iki milyar adet I D, e, token olacak. Kısaltması I D. İlk aşamada bunların yüzde on dördü sirkülasyonda olacak arkadaşlar. iki milyarın yüzde on dördü. E, ne oluyor? Ne oluyor? iki yüz seksen milyon adet oluyor. iki yüz seksen milyon adet, yani yedi milyon dolarlık bir ilk market cap'ı olacak ki bu Binance Launchpad'ler için ucuzdur. Bu da yüksek bir X içeriyor. Onu söyleyebilirim. Buna zaten ayrıca değineceğiz. Binance duyuruyu yaptıktan sonra B N B fiyatında bir yükselme oldu. B N B fiyatı da üç yüz dokuz dolarlardan üç yüz yirmi dörtlere geldi. Birazcık geri çekildi. Eğer piyasa giderse, piyasa bir giderse B N B iki gider. Bunu söyleyeyim. O yüzden B N B alma riskine de girilebilir bu fiyatlardan. Nerelere kadar gidebilir? Ee, şöyle bir gelelim. Hook protokol zamanında gördüğü dirençlere gelecektir ama burada çok da gaza gelmemenizi öneririm. Piyasa düştüğü an bu da düşer. Hani piyasaya zıt da gidemez. Ancak dediğim gibi böyle ben hiç değilse şu dirençlere tekrardan geleceğini, hatta bunları da geçip belki de bir üst level'a da üç yüz altmış dolarlara kadar çıkabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Yani yüzde on, yüzde on beşten fazla bir kazanç beklerim bu beş günde. Şimdi nasıl bu Launchpad'e gireceğiz? Öncelikle Hook'ta bakalım, bir B N B'ye ne kadar düşer kısmında. Arkadaşlar Hook'ta dokuz milyon adet B N B, e, kilitlenmişti. Ortalama dokuz milyon adet B N B vardı. Ben hemen hemen bu kadar bir B N B, hatta bir tık fazla B N B kilitleneceğini düşünüyorum. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bize yüz milyon adet I D ayrılmış, e, Binance Launchpad'de katılacaklara. Yani toplam şeyin yüzde beşini ayırmışlar. Tanesi de sıfır nokta sıfır yirmi beş dolar. Biz buna on milyon dersek bir B N B tutana bakın beş gün boyunca yarın başlayacak. Yarından yirmi ikisine kadar, ayın yirmi ikisine kadar günde ortalama B N B ortalamanız bakılacak. Bu stake'tekiler de kabuldür. Bir sıkıntı yoktur. Toplam B N B ortalamanıza bakılacak. Futures'larda B N B bakiyeniz olur. Sıkıntı yok. İşlemde değilse. Spot'umda B N B duruyor. Olur. İşte Futures'ta duruyordu. Olur. Stake'de duruyordu hocam B N B. Olur. Hepsi kabuldür. Bunların hepsinin ortalamasına bakılacak. beş gün boyunca ortalamanız işte ilk gün üç tane vardı. Sonra ikinci gün sattınız. Tekrar aldınız. Ya da gittiniz ayın yirmi ikisinde yirmi tane B N B aldınız. Ne yapar? Ayın yirmi ikisinde yirmi tane B N B aldıysanız bunu beşe böler. Ve dört ortalama, ortalama dört B N B'niz olur. Her biri için benim tahminime göre ki çok yanılacak bir durum yok. on I D gelecek. Yani sıfır nokta yirmi beş dolarlık I D gelecek. Tamam mı? sıfır nokta yirmi beş dolar. Yani siz öyle çok on beş yirmi dolarlık I D vermeyecekler. Sonrasında arkadaşlar, e, bu ayın yirmi ikisinde bu hesaplanacak. Sonrasında bir başvuru süreci olacak. Ben bunları zaten Telegram'da şey yaparım. Hani bir başvurmanız gerekecek arkadaşlar. E, şu evrede bakın şurada üç saat boyunca bir başvuru evresi olacak sabah saatinde. Saat dokuzdan öğlen on ikiye kadar Türkiye saatine göre başvuru olacak. Burada committed etmezseniz sizin B N B'leriniz sayılmayacak. Buna dikkat edin. Çok oluyor. Ben B N B tutmuştum hocam, bana gelmedi. Çünkü commit etmediniz. Yani başvuru yapmadınız. Sonrasında başvuru yapanlar arasında da I D'ler verilecek. Ve bu I D'leri sonrasında da listelendikten sonra arkadaşlar satabiliyor olacaksınız. İlkinde online olmanızı öneririm. Çünkü yükseklere atıyor. Mesela Hook protokol sıfır nokta birden atmıştı. Burada beş dolar gösteriyor ama beş dolara bir ok atmadı, onu söyleyeyim. Ama, e, nasıl desem kırk x falan yaptı anında. Yani buralardan sattılar. Yani anında bir ok da okutmak güzel bir seçenektir. Ya da alıp unutmak da bir seçenek. Zaten ucuzdur. Yani, e, uyduruyorum. Ya hocam ben parasında değilim, dursun. Online'da olamam sıfır nokta yirmi beş dolar için ya da on B N B tuttunuz iki buçuk dolar için unutursun. Mesela Hook'ta unutanlar ne oldu? Sonra dört dolardan adam rahat rahat satmıştır. E, uyduruyorum. bir dolarlık hook'u olan adam da ne yaptı? E, kırk dolara sattı. Yani çok rahat bir şekilde ya da beş dolarlık varsa ne yaptı? kırk x yaptı. E, iki yüz dolara hop okutmuş oldu. E, bence bununla ilgili sorular varsa Telegram kanalına gelebilirsiniz, sorabilirsiniz. Videonun altında Telegram kanalım vardır. Space I D'den bahsetmiştik. Space I D kaç x yapar? Şimdi arkadaşlar genel olarak Hook'un mesela şu an market cap'ına baktığımızda yüz milyar, e, yüz milyon dolar e, market cap'ı var. Bu X attığında iki yüz milyon dolarları geçmişti. E, hatta ilkinde kaçı görmüştü arkadaşlar? beş doları görmüştü. Yani iki yüz elli üç yüz dolarlara gelmiş. Ama şu an piyasa Hook'un çıktığına göre daha iyi durumda. Ben Space I D gazıyla beraber, piyasanın da gazıyla beraber ben altı yüz dolarları, altı yüz milyon dolarları, beş yüz milyon dolarları görebileceğini, bu yüzden de yetmiş x, seksen x gibi bir fiyata ok atabileceğini düşünüyorum. Satış fırsatı olarak da en az elli x'e kadar bir satış fırsatı verebileceğini düşünüyorum. Ne demek oluyor bu? Siz eğer iki dolarlık U S D T verirseniz yüz dolara satabilirsiniz. Fena da bir kar değildir. Özellikle de B N B'lerini sabit tutan kişiler için. Ama burada dediğim gibi asıl kazanç nedir? B N B almak. Ben mesela az önce, e, bu videoyu yapmadan önce üç yüz yirmi dört dolardan B N B aldım. Ve bunun yükseleceğini düşünüyorum. Hani hiç bu riske de girmeye gerek yok. Şeylik bir durumum da yok. Belki de. Space I D'lik bir durumum da yok. Hocam Space I D'yi ben ön satıştan alamıyorum. Sonra nerelerden alabilirim? Bakın Hook'ta arkadaşlar bir dolardan alanlar çok güzel kar ettiler ki ben de bir dolarlardan alanlardanım. bir dolarlardan aldım. üç dolarlardan falan sattım. Bunların tweetleri falan da duruyor. Neden bir dolardan aldım arkadaşlar? Ee, Binance destekli, boş olmayan da bir proje. Mesela Wild Cash çıkaracaklar. Ben bununla ilgili de video yapmıştım. Güzel de bir proje. Endonezya'da, Brezilya'da bir milyondan fazla indirme aldı bu adamlar. Ee, uğraşan da bir tipler açıkçası. Ne yaptı? yüz milyon dolara düştü. Yani şey elli milyon dolara, altmış milyon dolara düşmüştüm artık. Ulan Binance'in elindeki paranın yüzde birini koysa Hook'tu kaldırır. Bu mantıkla bakarsak da arkadaşlar Space I D projesi olur da yirmi x'lere yani sıfır elli dolarlara düşerse listelendikten sonra, bu uzun bir süre sonra olabilir. sıfır elli dolarlar falan bence Space I D için işte piyasanın durumuna göre de geçerli. Biraz varsayım yapıyorum. sıfır beş dolarlara falan düşerse ben Space I D'yi alırım. Yani bir beklerim, orada bir pump yapmasını beklerim. Çünkü Binance'ten çıkan projelere ara ara bir e, para girdisi oluyor. Mesela bunlardan bir örnekte Beta'dır arkadaşlar. Beta'da da benzer bir durum olmuştu. Bakın buralardan alanlar hop neredeyse iki x'e sattılar. Ben e, on ikiyi beklemeden bire falan satmıştım. E, bu Binance'ten çıkanları özellikle mesela fan tokenlardan da, fan tokenları çok sevmiyorum. Ama bu fan tokenları da takip edip e, çıkarıp güzel kar edenler oluyor. Atladığım bir kısım var mı bilmiyorum. Bence bu videoda hemen hemen her şeye değindim. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Beni Twitter'dan da takip ediniz. Kendinize iyi bakın.